Terörsüz Türkiye mücadelemiz bizim 23 yıldan bu yana devam ediyor. Hatta 41 yıldan bu yana terörle bu ülke mücadele ediyor. Bu uğurda şehitler verdik. Gazilerimiz, binlerce şehidimiz, acılar yaşadık, trilyonlarca kayıp yaşadık. O trilyonlarca kaybı yaşamasaydık bugünkü bahsettiğimiz o büyük eserlere 50 yıl önce biz kavuşabilirdik. 20 yıl önce, 40 yıl önce kavuşabilirdik. Bugün enflasyon diye hiçbir şey konuşmazdık. Ekonomik kalkınmamız, refahımız kat kat yüksek olurdu. Hem trilyonlarca kayba uğrattı terör fitnesi bizi, hem de büyük acılar yaşamamıza neden oldu. Şimdi artık diyoruz ki bu kayıpları yaşamayalım. Türkiye'yi terörden tamamen kurtaralım. Diğer yandan terörle askerimiz, polisimiz, güvenlik güçlerimiz çetin bir mücadele yaptı. Ve binlerce şehit verdik. Bu şehitlerimizin emanetine sahip çıkacağız. O şehitlerimiz terörsüz Türkiye için mücadele ettiler. Biz de onların emanetine sahip çıkarak terörsüz Türkiye'yi inşallah başarıya ulaştırmak zorundayız.